La uzun bana. Efendim Cevdet amca?
Şevkat, seninle paylaşmak istediğim çok önemli bir husus var.
Tabii buyurun dinliyorum.
Ya şimdi hemen konuya girmek istiyorum evladım. Şevkat, biz Marika Hanım'la evlenmeye karar verdik.
Ma bizim Marika, Marika Hanım. Allah Allah. Biz, ha Marika abla evleniyorsunuz ya. Ha. Ev, Allah Allah ya. Çok ha, iyi, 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 güzel. Vallahi hayırlı olsun. Çok ha, şey olmuş ama iyi güzel yüz e, evlenin güzel sonuçta yani ev, evlilik kutsal e, bir yani çok hayırlı olsun. Çok tebrik ederim. E, Allah inşallah bir yastıkta koca e, hay, hayırlı olsun. E, iyi güzel. Şey e, Cev, alo Cevdet amca orada mısın?
Buradayım, buradayım.
E, iyi, iyi. Şey e, tarih falan belli mi?
Yok, henüz bir tarih falan yok. Yani bir karar vermedik henüz. Kimsenin haberi yok zaten. Bir tek sana söyledim Şevkat. Ya bu konuda bir maruzatım var. Senden bir ricada bulunmak istiyorum.
Tabii tabii buyurun başım gözün üstüne buyurun.
Sağ ol Şevkat. Senden de bunu beklerdim yavrum. Sana bir çırpıda söyledim ama Esin'e nasıl söylerim onu da bilemiyorum. Esin ne cevap verecek çok merak ediyorum.
Ha tamam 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 ben ona bir münasip ortam ayarlar söylerim. Ben de o merak etmeyin.
Sağ ol Şevkat'ciğim. Çok teşekkür ederim yavrum. Senden bunu bekliyordum. Ee, sağ ol. Bak senden haber bekliyorum, tamam mı?
Tamam ben e, haber veririm. Oldu. İyi günler. Allah Allah. Ha bunlar ne ara bu kadar? Amca Cevdet amca var ya sende. Marika Hanım da az değil ama. Marika Hanım da az değil vallahi.
Şevkat?
Müsait miydin? Misafir kabul ediyor musun?
Sen misafir misin ya? Hadi gel.
Ha yok ben amokachi için dediydim.
O da misafir değil. Hadi gelin. Kahve yapayım mı sana da?
E yok akşamlar içmiyorum sağ ol. Oğlumun haline baksana ya. Bir tuhaflık var sanki bir hasta olmuş gibi.
Bir şey yok gibi normal görünüyor. Belki uykusuz falandır. Şimdi mevsim geçişi var ya, onlar da etkileniyor olabilir. Ama için rahat etmiyorsa bir veterinere falan götür istersen.
Ya aslında bana biraz psikolojik gibi geldi.
Psikolojik.
Evet. Ya şimdi bizim bir Nazife vardı kümeste. Çok güzel bir tavuktu ama. Kerata da ona çok aşıktı. Sonra bu Nazife bir anda ölünce bu böyle bir mahzunlaştı yani. Şimdi o geldi aklıma. Bakma yani aslında bunlar da insan gibi bir yerde.
Hiç bilemedim şimdi, olabilir. Yani ara sıra Nazife'yi düşünüyor olabilir. Dediğin gibi horozlar insanlar gibiyse sonuçta insan sevdiğini hiç unutmaz, değil mi?
Öyle öyle tabii. De yani ne bileyim. Yani ölenle ölünmüyor sonuçta. Ha yani o kadar tavuğun içinde yaşıyor. Şimdi bu Nazife'nin yasını tutsa ne olur, tutmasa ne olur? Kime ne faydası var?
Yok canım, Amokachi'nin öyle yas tuttuğu falan yok. Sen her sabah gidip kümesten bir sürü yumurta toplamıyor musun?
Canım o ama duygusal bir durum değil ya. O hani vazife gereği.
Bir şey yok onun ya, üşütmüştür o. Dur ben bir muayene edeyim onu. Amokachi, böyle ağrı var mı canım? Yok, peki. Şöyle? Yok, anlıyorum. Bir gaganı açar mısın lütfen, kursağına bakayım. Belki bademcikleri falan şişmiştir çünkü. Ü de bakayım. Ü.
Git. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Şuraya iki dertleşmeye geldik hemen cıvıtıyorsun ha. Boş ver oğlum boş ver. Kadın işte.
Ha sen dertleşmek istedin. Yoksa bu Nazife senin sevgilin miydi? Yani tavuk üzerinden sen onu mu anlatmaya çalışıyordun?
He tavuk üzerinden kendim anlatmaya. Subliminal mesaj veriyordum. Ya kızım tat tuz bırakmadın insanda ya. Yok abi vallahi seninle bu gece muhabbet bana edilmez ya. Tat bırakmadın insanda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.